Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca dansçı olacağım. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Şu balığıma yem verelim. Önce yem. Oh. Tamam. Verdik yemimizi. Şimdi hemen bir yemek yemem lazım. Çok açım. Neyse. Şimdi şey yiyelim ya. Hamburger. Niye cheeseburger? Niye ben ben konuşamıyorum. Ben niye cheeseburger yedim arkadaşlar? Ben de bilmiyorum bunu. Arkadaşlar şimdi şöyle, ben kıyafetlerimi önceden hazırladım. Danslar hala ezberimde değil. Şimdi hemen bir, e, konserde de kullanacağım bir kıyafeti giyeceğim. Evet. Hmm. Şimdi oh, arkadaşlar şimdi biraz pratik yapmam lazım. Pratik yapmazsam olmuyor arkadaşlar. İlla yapalım. Neyse. Çünkü bugün yani başka ne al ne yapalım? Kıyafetim var. Arkadaşlar bu arada e, konser için büyük ihtimalle çok güzel bir yeri seçecekler. Ben seçmek istiyorum ama onlar seçecek. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya, ne yalan söyleyeyim. Hadi gidelim. Evet, şurası, burası bizim pratik alanımız. Burada bayağı beş dans falan sergileyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, yanlış saymamışım. Neyse arkadaşlar. Bu dansımızla başlıyoruz. Hepsiyle farklı bir yerde olacağım. Ondan sonra bu dans.
Ee, ondan sonra like Jennie. Who what about that Jennie? Who what about that Jennie? If you don't like, like Jennie, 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 Jennie. <laughs> Nefessiz kaldım arkadaşlar. Diğer dansımız da bu. Ben konserden dört gün beş gün önce falan hazırladım, hazırlamıştım kıyafetlerimi zaten. Diğer dans da bu zaten. Son dans ise bu. Çok garip bir dans bu arada. Bu arada konserden önce zaten yapacaklarımı ben önceden yapmıştım. Bu yüzden balık falan balık falan mı tutsak diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? He? Ne diyorsunuz? Bence evet. Balık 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 balık. Yeni balıklar. Akvaryum için. Olta benden büyük ya. Haydi bakalım. Güzel bir balık gelir. İnşallah bende olmayan balık. Evet şöyle. Nasıl balık kaçtı? Ya arkadaşlar ben şu balıklarını istiyorum. Neyse hadi. Hadi bakalım. İn aşağı. Heh. Hadi bakalım. Yaparsın Baharito. Yes. Çizgili gagalı balık bende vardı. <laughs> Ben güzel bir balık istiyorum. Hadi koyun. Hadi gidelim. Hoppa. Hadi hadi hadi.
Müsabakalarında katil İsrail'e yönelik tepkiler artıyor.
Ah.
Hemen her organizasyonda Tel Aviv yönetimi
<gasps> Parti kalamarı.
İsrail'in men edilmesi için ilk adımın futbolda atılması gündemde. Son Avrupa
Ana.
İsrail Dünya Kupası'na katılırsa turnuvadan
Ama bu seksen bir santim.
Bu barbar
Biz balık tanrı ama balık akra ak, konuşamadık, akvaryum alsak aldım bile. Eve gidelim. Ev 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 ev. Evet. Ay.
Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu bu amaçla ve dünyadaki
Ev. Ev. Biraz çok güzel şeyler yapacağız. Balık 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 balık. Parti var.
İsrail'in organizasyonlardan Oylanacak. Yönetim kurulu federasyonlardan men edilmesini istiyor.
It's Johnny. Parti kalamarım niye? Parti kalamarı.
İsrail turnuvalara katılamayacak.
Hmm. Japon balığı mı olsun?
Infantino protesto edildi.
Ay. Ne? Niye bir tane? Beş tane var kuşan. Tamam, bu balık güzel ya. Ben parti kalamarı nefessiz kaldı çünkü. Akvaryum onun için çok küçüktü. Arkadaşlar bu arada ben düşünebileceğiz her ama her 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 şeyi yaptım. Benim dilimden. Dilimden. Ee, arkadaşlar şimdi bir kuleye çıkalım. Kuleye çık tırmanalım <laughs> daha doğrusu. Tırmanmayacağım aslında. Asansör kullanacağım. Uf, hala şey yapmak istemiyorum. <laughs> Kuleden her şeyi izleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Ne var? Ne yok. Ay burası korkunçmuş. Benim yükseklik korkum var. Ay, ben ben yine şuradan izlemeyi tercih ederim. Buradan düşmem diye umuyorum tabii ki. Arkadaşlar benim botlarım kadar, botlarım bile ayaklarım kadar yani. Düşemem. Arkadaşlar.
Sezon bitiminde noktalayacak.
Bu nasıl bir şey ya?
Fark yaratan işler yapan
Arkadaşlar gece gelmeye başlıyor.
yolunda
Ay.
Her şey için herkese ve futbola yürekten teşekkürler.
Allah'ım. Ee.
Hikayenin bir parçası olmayı sürdüreceğim açıklamasını yaptı.
<gasps> Arkadaşlar.
yüz beş maçta on altı asist üretti.
Arkadaşlar. Zamanı geldi.
Kazandı.
Ay. <laughs>
La Liga ve üç Şampiyonlar Ligi İspanya milli takımıyla Kupası ve bir Avrupa Şampiyonası zaferi.
Ay çok heyecanlıyım. Ay. Hadi bakalım gidiyoruz. Apple Magic'ta. Neyse.
Kanada, Meksika ve Birleşik Amerika'nın ev sahipliği yapacağı iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nın heyecanı yaklaşıyor.
Hadi bakalım.
FIFA'da cezasında kullanılacak maskotları açıkladı.
Giyinelim. Giyinelim hemen.
Kanada'yı Meksika'yı ve Amerika'yı
Hmm. Yorgunum da. Ha, niye niye? Evet arkadaşlar, bu dans için bunu, bu kombini seçtim. Nasıl? Bence çok tatlış değil mi? Evet, şu an. Evet, şu an geliyorum. Heyecanlıyız. Yuhuu. Başlayalım.
Düzenlendi.
Evet, bu dans bu kadardı. Bu dans bu kadardı arkadaşlar. Diğer dans için lütfen on dakika. Arkadaşlar.
Bir sıfır kazanan Quito,
Ee,
finaliste Flamengo oldu. Brezilya temsilcisi Arjantin'e karşılaştı.
ee, niye olmuyor? Of.
Kazandığı ilk maçın rövanşında rakibine bir sıfır mağlup.
Neyse, diğer danslara da bununla gideyim ya. Çok şey yaptım. Diğer dansımız Way like.
Penaltılarda
Like. Tamam. Wait.
finale yükselen
Wait. They don't know you like like way. They don't know you like like way. They don't know you like like way. They don't know you like like.
Palmeiras'ta Arjantin
Woo! Diğer dansımız ise Like Jennie dansı.
diğer takım olmuştu.
Like to see who bought course who are at the Jennie if you the like Jenny Jennie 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 who is Jennie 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 is Jennie Jennie. Evet, şimdi dansımız daha böyle havalı tarzlarda. Hu ha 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 Hu hu. Şimdi karşınızda turuncu dans var.
Oh. Şöyle. Oh, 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 oh. Oy. Ha. Ah. Ha. Of. Çok yorulmuşum. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer bu videomu beğendiyseniz ben nereden anlıyorum? Gelen like sayısından. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.